Gülümse Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, seksen sekizlik makinemizde kuluçka deneyimimiz için seksen sekiz adet yumurta koymuştuk. üç tam gün elektrik kesintisi, bir de gece gitmiş gelmiş, o esnada e, şartel de atmıştı. Bir de tam gece elektrik kesintisine rağmen civcivlerimiz çıktı. Bir miktarını şimdi alacağız. İlk çıkanları. Gördüğünüz gibi bunları yerlerine koyacağız. İnşallah çıkım devam ediyor. Bugün yirminci gün aslında. Yakınlaştırayım yine. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, evet, on yedi adet şu an çıkım gerçekleşti. Bir tane şunu şey yapalım. Çöplerini de alalım. Evet, şu anda çatlamış birçok şeyimiz var. Akşama çıkımlar devam edecek. Bunları hazırladığımız kafesimize yerleştirelim. <laughs> Evet. Çekebilirsin yani.
Aha. Evet. Derecemizi de yükseltelim. Evet. Şu an işlemimiz tamam. Pekmezli suyumuzu koyduk. Civcivimizi koyduk. Artık büyümelerini bekleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci bir video daha gelecek. seksen sekizde ne kadar başarılı oldu onu sayıyı paylaşacağız. Teşekkür ederim.